Gürol abiye simitten tost. Bir kişi yiyecek bunu ha. Bir kişi yiyecek bunu. Dana kasap sucuğu bu. Evet, üstünü kapatıyoruz şimdi. Abi Gürol abi acıkmış. Beni bile et gibi görüyor şimdi. <laughs> Evet. Kaşarlarımızı koyuyoruz. Gürol abi burada. Kaşarları koyuyor şu an. Şimdi kapat abi altını üstüne. Simit ekmeğe tost yapıyoruz şimdi. Bak tost nasıl güzel edecek şimdi içinde. Oo, şimdi kapatıyor abi. 10 numara 5 yıldız. Evet. Tostumuz hazır oldu. Kaşar eridi. Şimdi parça parça servise hazırlıyoruz. Biraz acıkmış. Acıkmış halde.
Kaçtı bakalım. Dur bekle.
Gözü görmüyor şimdi kimseyi. Tamam tamam, bir dakika dur.
Ne o? O ne baba?
Tost tost.